Abi sen rahatsız mısın? Yok. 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 Gayet iyiyim.
Yani
Üzülme yok. Üzülme yok. Hayır. Üzülmeyeceğim. Canım isterse üzülürüm. Ama şu an canım istemiyor mesela. İstediğimi yaparım. Kimse de karışamaz. He. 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 Sus. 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 Ah, Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim, bu ne böyle kanka bunlar? Kanka yerden yere vuruyorlar ya birbirine. Sapık mısın lan sen he? Oğlum siz insan mısın? İnsan mı sikiyorsunuz lan? He? Sen de ben mi? Lan.
Bir ebonivon aşığı daha.
Herhalde köşede yakalarsam yalnız daha fenasını yaparım bu işten söyleyeyim. Amuda kaldırıp yemin ediyorum 7-24 patlatırım, bunu da söyleyeyim bir. Ben hatırlamam.
Cu'dan geldim.
Ben M'dan geldim. Hangi M diye soracak olursan ebenin amı.
<laughs>
<laughs> M. M. Hangi M?
Ananı mı?
Ay, ay. Dumbledore. Dumbledore. Dumbledore.
Dumbledore'un ha.
Dumbledore.
Gay.
Ben de Du'dan geldim.
Hangi Du'dan?
Lord Voldemort'un.
Bu mal.
Aa, komik değildi. Hiç pek gülmedim.
Evet.
Pek gülmedim.
Hı.
<laughs> Sus artık, yapma yapma orası yapma. Bunun da hoşuna gidiyor, anladın mı? Bu da bu makarayı seviyor yani. Ne yapacağım? Bu da bu makarayı seviyor.
Bir ebonivon aşığı daha.
Ne oluyor? Takipçimiz yapmıştı, bakalım. Takipçimizin bir açtığı şeylere bir bakalım bakalım ne yapmış ya. Rock yapıyor. Ananı avradını.
Şişelerin içinden çıkan
Abi ben bu arada takipçim dediğim için özür dilerim. Abi selam olsun bu arada bir tanesi.
oldum.
Büyükmüş adam.
Sensiz olmaz, bunu kafama koydum. İnanmak güç oldu gittiğine. Alkol kolu gezerken.
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın? Şimdi de kolu yapmaya geldim. Yarra yedin. Zor!
Hoşuma gidiyor vallahi. Aşırı derecede eğlendim. Az önce bir takım eğlence vardı. Eğlendim. Güzel. Güzel. Güzel, güzel, güzel.
Şimdi çok seri. Tabii canım, durması gerekiyor. Çok.
Bunu okur musun? Okurum. Zürafa, ayı.
Dediklerini dinlemiyorum.
Orospu çocuğu, Ananın amına gör o zaman dersen.
Dinlemiyorum, dinlemiyorum.
Orospu çocuğu adamları öldürmeye geldim ben burada. Salsınlar diye orospu çocuğu siktir git. Mesela geldi bak, gel buraya.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Al oyna. Ghostlama lan bir daha sen de. Al. Yazacağım yarramı da.
Temizledim geldim efendim.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Bu ne? Bitti mi? Ulan bak oğlum. Oğlum manyak lan, bırak. Oğlum bak. Vallahi de 5 Kasım'a kadar yayın açmadım. Ulan 5 Kasım'a kadar yayın açmadığım takdirde nasıl oluyor da şuraya sadece 2 tane meme çıkartabiliyorsunuz? Abi dalga mı?
Daha çok. Daha çok, daha çok, daha. Zort.
Oh. Şunu da yapmayı o kadar özledim ki. Bak o kadar özledim ki, dur.
Ekol yapacağım bir de. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın? Şimdi de ekol yapmaya geldim. Yarra yedin. Zor.
1、2、3、にゃん、ありがとう。
Salah, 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 salah. Tunggu, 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 tunggu. Salah, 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 salah. Ini kuncinya, ulang, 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 ulang. Kita ulang ya.
What are we driving?
Hey, true, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs>
<laughs>
Fed up, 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 fed up.
Check this out. Look at how she walk. She walk to me.
Close your eyes, shut your mouth, dream a dream and get us out.